Düşlediğimiz en üst liglerde oynamak, kızlarımızın Avrupa'ya transferini düşleyip, hedefleyip bu takımı, kulübü kurmuştum. İlkokul düzeyinde başlatıp her kategoride teker teker oynayarak tüm ligleri kazanarak bir üst lige çıktık. Süper Lig'de kendi oyuncularımızı oynamak istiyoruz ama burası kolay bir mecra değil. Mutlaka takviye yapacağız. Sponsor görüşmelerimiz devam etmektedir. Sponsorların katkısıyla Süper Lig'de kalıcı olmak istiyoruz, daimi olmak istiyoruz. Biz küçük bir yaş ortalamasına sahibiz. on yedi on sekiz yaş ortalamasına sahip bir takımız. Mutlaka buraya takviye yapmamız gerekecektir. Çok fazla takımın dokusunu, misyonunu bozmadan Süper Lig'de yer almak istiyoruz. Birkaç takviyemiz olacaktır.
Süper Lig'de çok iyi, çok deneyimli takımlar var. Biz de onlara rağmen biraz daha genç bir takımız. Ee, ama e, bu takımlara karşı en iyi mücadelemizi vermek istiyoruz. Ona göre oynayacağız.